Ne çekiyorsun? Ben anlamadım. Normal vatandaşlar ki.
Çadır kurduk bugün, gece kadar olabilir yani. on iki, on bir, on ikiye kalacağız. Biz deprem olunca çalışıyoruz sanayide. Bayağı şiddetli bir deprem oldu yani. Üç tane çocuğum var. Yani akşam kadar mecburuz yani. Ee, diğer insanlar gibi ne yapacaklar? Yapacağız yani.
Hanım evdeydi, ben de çocukla sokaktaydım. Bir şeyler almaya gidiyorduk. O sırada yakalandık. Biz sokakta hissedince direkt eve koştuk zaten. Biz de ikimiz de bayağı sallandık yani. Çocukla ben. Hemen çocuğa sarıldım zaten. Dedim sarıl bana, korkma dedim. Hemen koşarak eve gittik. Zaten evden hemen hanımı indirdik aşağı. Ondan sonra buraya koştuk zaten. Bayağı korktuk ama. Yani böyle bir şey daha önce başıma gelmediği için benim ilk defa böyle bir yakalandım yani ben. Bayağı korktum ama. Burada valla bugün burada kalacağız yani. Geceyi burada geçirmeyi düşünüyoruz. Bizim arkadaşın komşunun çadır.
Ondan beraber geldik, kuruyoruz şu an. İçinde kalacağız bugün.
İş yerindeydim. Eşim ve çocuklarım evdeydi. İş yerinden direkt geldim. Aklıma direkt çadır kurmak geldi. Çünkü eve gire- giremeyeceklerini ve daha çok korktuklarını biliyordum. Çocuklarım için, onlar için korktum. O yüzden direkt deprem anında kamerayı açtım ki eşimle çocuklarımla irtibat kurabileyim diye. Direkt zaten irtibat sağladığımda buraya geçmelerini söyledim. Çadırda çok kaldım doksan dokuz depreminde. O bilince vardığım için direkt evimden çadırımı alıp geldim. Valla çocuklarım çok korkmuştu. Eşim de korkmuştu. Eşim yaşamamıştı doksan dokuz depremini. Onları teselli etmeye çalıştım. Şöyle söyleyeyim, eşim ve çocuklarım ne zaman kendilerini güvende hissederlerse o zaman eve geçmeyi planlıyoruz.
O Adapazarı depremi oldu. O zaman evde çok sarsıldık. Bu işte okuldan geldik, evdeydik. Torun da balkona çıktı. Ee, mutfağa girdim yemek yapayım. Bir de baktım ki ev yerinden oynadı böyle. O kadar sallandı. Düştü bir şeyler düştü. Ben korktum da torun ağlayınca ben kendimi belli etmedim. O abuza yukarıda lamba böyle çatır çatır gitti. Anne böyle olmayacak dedi. Ben evden çadır alayım. Torunum da gitti kendi evlerinden çadır aldı. Onlar kurdular. Torunlar, küçük torunlar orada yatıyorlar. E şimdi bu gece burada kalırız diyorum.
Deprem anında annem, ablam, çocukları, ablamın çocuklarıyla beraber. Ben eşimle görüntülü konuşuyordum zaten. Normalde ben Antalya'da yaşıyorum. Eşimle görüntülü de uçak bileti bakıyorduk. Beşinci katta oturuyorduk. Annemler beşinci katta oturuyorlar. Bir anda bir sallandı. Direkt deprem olduğunu anladım zaten. Ben de çok korktum ama yeğenim yan, yanımdaydı. Onlar da korktular. Annem zaten ameliyatlı, o da yukarıdaki kattaydı. O da aşağıdan yanımıza indi bağırarak, korkarak. Sakin olmasını söyledik herkes evin içinde. Depremin durmasını bekledik. Durduktan sonra da direkt tabii sesler geldi ama biz o anki korku ve panikle ne düştü ne kaldı bakmadık evden. Direkt deprem durduğunda hissettiğimizde evden çıktık. altı Şubat depremini de yaşamadım, doksan dokuz depremini de yaşamadım ama depreme şahit oldum İstanbul'da yaşadığım için. Çok defa. E, bu konuda da çok bilinçli olmamız lazım. Ondan dolayı da ki çadır alıp bu gece en azından dışarıda bekleyelim. Duruma göre bakalım, haberleri takip edelim. Ondan sonrasında ne yapacağımızı konuşuruz dedik.